Daha iyi misiniz?
Teşekkür ederim Nevin'cim, sağ olsun, çok daha iyiyim.
Nevin bir konuşalım mı?
Hı hı.
Nevin, bak bunun karakola gitmesi lazım. Bunu yapanlar cezasını çeksin, böyle olmaz.
Ya ben konuştum, sevgilisi yapmış, şikayet etmek istemiyor.
Ya kim yaptıysa yaptı Nevin. Şiddet görmüş bir kadın var. Karakola gitmesi şart.
Ya biliyorum da işte yani normalde böyle biri değil diyor. Tek seferlik bir şey diyor. Ne yapayım?
Ben konuşayım o zaman.
Hayır dur, dur. Bugün bir dinlensin, üstüne gitmeyelim. Şu şoku atlatalım. Yani atlatsın. Sonra tekrar yarın konuşuruz.
Ejder Bey,
Hoş geldiniz.
tanıştırayım. Özgür Aseki.
Timur Bey'in meşhur sağ kolu.
Memnun oldum.
Buyurun lütfen. Beğendiniz mi?
İlginç bir zevkiniz var.
Büyüklerim göndermiş. Yepyeni bir sayfa açıyoruz ya.
Bildiğim kadarıyla yeni sayfalar bembeyaz olur Ejder Bey.
İşte biz buna sanatın göreceliliği diyoruz. Bunlar belki sizin için sadece birer leke. Ama benim için geçmişten alınan dersler. Açılan her beyaz sayfada bu lekeler benim yardımcımdır.
Ne güzel. Acaba bu özel ve derin sanat sohbetimizi burada bitirsek de işimize mi odaklansak? Hani önümüzde çok önemli ve büyük bir sevkiyat var ya.
Lütfen.
Ejder Arcan. Son bir hafta içinde Londra'ya uçmuş.
Bağlantısı Londra'da mı?
Ya öyle ya da bağlantısıyla Londra'da görüşüyor.
Neden bu adam ya?
Belli ki yurt dışı bağlantıları var.
Adem haklı. Tam sevkiyat öncesi Timur'un ortağı olduğuna göre.
Benim kafam karıştı. Yani siz bu adamın bizim bilmediğimiz bir hikmeti mi var diyorsunuz?
Biz bu sevkiyatın tepesine inersek bu adamın hikmeti mikmeti kalmaz diyorum abi.
İnşallah Ayhan, İnşallah. Adem sen de Yasemin Hanım'la bir konuş bakalım bu adam hakkında. Yüzün düştü. Yasemin Hanım hala bizimle değil mi?
Emin değilim abi.
Aa, sen nereden çıktın be? İstersen bizim evde sana bir oda verelim. Bu ne böyle?
Aa, kovsaydın bari. Havuz kenarında foto atmışsın, canım çekti.
Hı hı, tabii tabii kesin çekmiştir.
Furkan nerede?
İşte geldik asıl konuya.
Ya telefonla aradım açmadı, uyuyor mu hala?
Evde değil Defneciğim.
Bak sen, neredeymiş?
Babamın yanında işe başladı. Öyle çok evde olmayacak artık. Sizin gece gezmeleriniz de yalan oldu.
Kim demiş onu ya? Hoş geldin. Aramışsın, dönecektim. Vaktim olmadı.
Niye erken geldin sen ya?
Ya ilk gün fazla çalışmak olmaz.
Takım çok yakışmış yalnız. İşe başlamışsın.
Öyle oldu.
E söyleseydin kutlardık ya.
E kutlayalım, geç mi kaldık?
E tamam o zaman hemen çıkalım hadi. Hadi.